Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, Oban T R. Şimdi sizlere çok sorulan bir sorunun cevabını vereceğim. Burada gördüğünüz gibi kapı açılmıyor. Bir sonraki bölüme geçmek istiyorsunuz ama oyununuz hata veriyor. Half-Life oynarken bu kapı açılmıyor ve trenin içinde kapalı kalıyorsunuz. Birçok kişi trenin içinde kapalı kalıyor ve oyuna devam edemiyor Half-Life'a. Trenden nasıl kurtulabileceğinizi göstermek için birkaç yöntem göstereceğim. Bu bölümü geçmenin bir yolu var arkadaşlar. En kolay yöntemi şu. Konsolu açıyorsunuz. Oyunun konsolunu açmak için ilk önce E S C tuşuna basabilirsiniz. E S C'nin altındaki tuşa basıyoruz. Oyunu durdurabilirsiniz. Pause almak için E S C'ye basıyoruz. Ondan sonra konsolu açtık. Burada konsolu açtıktan sonra burada konsol açılıyor. E S C'nin altında bir tuş var. Ona bastığınız zaman konsol açılıyor. Konsola şunu yazıyorsunuz. Map C bir A sıfır yazıyorsunuz. Map C bir A sıfır yazıp Submit'e bastığınız zaman, Enter'a bastığınız zaman da, da harita açılıyor. Ve oyuna devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Half-Life'a bu şekilde devam ediyorsunuz. Takıldığınız bölümü bu şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Half-Life birde asansör, e, Half-Life birde trenin kapısı açılmadığı için oyunu devam ettiremiyordunuz. Şimdi bu şekilde geçebilirsiniz bu yöntemle.
Hey, Mister Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about twenty minutes ago, and I'm still trying to find my files.
Size küçük bir rehber yaptım.
Just one of those days, I guess.
Birçok soru gelmişti bu konu hakkında.
They were having some problems down in the test chamber, too, but I think that's all straightened out.
Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar.
They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit.
Gelecek Half-Life bölümlerimde görüşmek üzere, hoşça kalın.